Evet arkadaşlar, bugün sizlere tam sayılarla çıkarma işleminin sayma pulları ile modellenmesi konusunu anlatacağız. Önceki videolarımızda çıkarma işlemini anlatmıştık. Bugün de modellemeyi anlatacağız. Hadi başlayalım. Tam sayılarla çıkarma işlemini sayma pulları ile modellerken modelle, modele istenildiği kadar sıfır çifti eklenebilir diyor. Şimdi arkadaşlar burada e, istediğimiz kadar sıfır çifti ekleyebiliyoruz. Yani sıfır etkisiz eleman olduğu için e, istediğiniz kadar sıfır yazabilirsiniz oraya. E, şimdi e, neden sıfır yazmamız gerektiğini açıklayacağız. E, burada iki tane örneğimiz var. Örneklerimize bakalım. Diyor ki eksi beşten eksi ikiyi çıkarma işlemini modelleyiniz diyor. Eksi beş eksi eksi iki işlemini modelleyelim diyor. Şimdi arkadaşlar ilk yapacağımız iş bir kutucuk çiziyoruz. Kutucuğun içerisine beş tane eksi pul yapıyoruz. Çünkü eksilen sayı eksi beş. Daha sonra ikinci bir kutucuk çiziyoruz. Eksi beş pulu yazıyoruz. Diyor ki eksi beş tane pulun içerisinden iki tane eksi pulu çıkar diyor. Dikkat ederseniz burada iki tane eksi pulu ne yapmış? Dışarıya doğru. Dışarıya çıkartmayı bu şekilde gösteriyoruz. iki tanesini çıkarınca geriye ne kalmış? Eksi üç tane pul kalmış. Şimdi burada e, emin olmak istiyorsanız e, işlemi bir de yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra bulduğunuz sonuç ile son kutucukta oluşan sonucun aynı olması gerekiyor. Bak yapalım. Eksi beş çıkarma işlemini ne yapıyorduk? Toplamaya dönüştürüyorduk. Daha sonra ikinci sayıyı işaret değiştiriyorduk. beş borcum iki param varmış. Ne olur? Eksi üç yapar. Bakın burada bulduğum sonuç ile e, elde ettiğim sonucun aynı olması gerekiyor. Evet, ikinci işlemimize bakalım. Şimdi burada sıfır eklemeyi göstereceğiz arkadaşlar. Dedik ki istediği kadar sıfır eklenebilir dedik. Burada sıfır eklemeyi göstereceğiz. İşlemini modelleyelim diyor. Ne demiş? Eksi üçten artı ikiyi çıkart demiş. Bir kutucuk yapıyorum. İçine üç tane eksi pul yapıyorum. Eksi üç pulu tekrar yazıyorum buraya. Şimdi arkadaşlar buraya baktığım zaman üç, üç tane eksi pul var. iki tane artı pul çıkar diyor ama burada iki tane artı pul yok. Şimdi iki tane artı pul elde etmek için ben buraya iki tane sıfır ekliyorum. Bakın sıfır burada eklendiği için sonucu değiştirmiyor aslında. Şimdi amacım iki tane artı elde etmek. Buraya iki tane artı pul ekliyorum. Daha sonra iki tane artı pulu dışarıya çıkarıyorum. Artı pulları çıkarınca burada iki tane eksi pul kalıyor. Ve sonuç olarak burada kalan bütün pulları, burada ne kaldıysa, ne kaldı? beş tane eksi pul kaldı. beşini de buraya yazıyorum. Yine dediğim gibi eğer e, isterseniz işlemi yapıp e, yaptığınız sonuçtan emin olabilirsiniz. Şimdi örneklerle yapalım. Diyor ki artı iki eksi eksi üç işlemini modelleyerek sonucu bulunuz diyor. Şimdi ilk kutucuğa ne yapacağım? iki tane artı pul yapacağım. Çünkü eksilen sayı artı iki. Daha sonra bu artı ikiyi buraya tekrar yazıyorum.
Artı ikiyi tekrar çiziyorum buraya. Şimdi arkadaşlar bakın, artı ikinin içerisinden yani buradan üç tane eksi pul çıkartmak isteniyor. Ama üç tane eksi pul yok. O zaman biz ne yapıyoruz? Buraya üç tane sıfır ekliyorum. sıfır neydi? Artı eksi. Yine artı eksi. Yine artı ve eksi. Bakın bu e, sıfır ekleme e, burada istenilenlerle alakalıdır. Burada üç tane eksi çıkarttığı için, üç tane eksi olmadığı için üç tane sıfır ekliyorum ve sıfırın eksilerini kullanıyorum. Şimdi bunu başka bir renkle e, gösterelim. Şuradan ne diyor? üç tane eksiği çıkart diyor. Çıkarıyorum. Buradan üç tane eksiği çiziyorum ve dışarıya çıkarıyorum. Şimdi üç tane eksiği çıkarınca burayı tekrar buraya yazabilirsiniz. Sonuç olarak ne kalıyor? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane artı pul kalıyor. Evet. Şimdi e, işlemimizden bir emin olalım arkadaşlar. Gerçekten de bunun sonucu artı beş mi? Şimdi burası neydi? Burası artı iki. Burada eksi üçü çıkarttık. Burada da ne bulduk? Artı beş bulduk. Artı ikiden eksi üçü çıkaralım. Artı ikiyi olduğu gibi yazarım. Çıkarmayı toplamaya dönüştürürüm. İkincisini işaret değiştiririm. Ee, artı iki artı üç daha ne yapar? Artı beş yapar. Demek ki yaptığımız işlem doğruymuş diyoruz. Evet, diğer örneğimize bakalım. İşlemini modelleyerek sonucu bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar alt, ilk başta ne yapıyorum? altı tane artı pul yapıyorum. Daha sonra altı tane artı pulu tekrar buraya yazıyorum. Önceki örnekte yazmadık ama yazılabilirdi. Evet, şimdi altı tane artı puldan üç tane e, pulu çıkart diyor. üç tane artıyı çıkart diyor. Şimdi arkadaşlar üç taneyi çıkaralım. üç tanesini şöyle çizip dışarıya çıkarıyorum. Bakın burada sıfır ekleme yapmıyorum. Çünkü burada zaten e, çıkarabileceğim yani artı pullar var. Yani artı altıdan artı üç tane pulu çıkarabiliyorum. Çıkarabileceğim pul olduğu için e, burada sıfır eklemiyorum. Çıkardığım zaman geriye ne kalıyor? üç tane artı kalıyor. Burada kalanları buraya tekrar yazıyorum. Artı, artı, artı. Ne kaldı? Artı üç kaldı. Bu şekilde modelliyoruz arkadaşlar. Başka örneklere de bakalım. Burada da modellenmiş şekli verilmiş sayma pullarıyla modellenen işlemin ve sonucunu yazınız diyor. Şimdi arkadaşlar ilk Başta ne var? altı tane artı pul var. Demek ki buraya ne yazacağım? Artı altı. Şimdi çıkarma işlemi. Daha sonra altı tane puldan dört tanesini çık. Bakın dört tane artıyı çıkartmış. Neyi çıkartmış? Artı dört. Ve sonuç olarak ne kalmış? Artı iki kalmış. Bu şekilde. Diğerine bakalım. Ee, yine aynı şekilde işlemi ve sonucunu istiyor. Ee, ne var? İlk başta eksi iki var. Demek ki eksilen sayı eksi ikiymiş. Şimdi arkadaşlar bakın üç tane sıfır eklemiş. Ee, demek ki e, pozitif bir sayıyı çıkartması gerekiyor ki sıfır eklemiş. Ee, üç tane sıfır eklemiş. Ee, daha sonra ne çıkartmış buradan? Eksi beş çıkartmış. beş tane eksi pul çıkartmış. Ve geriye artı üç kalmış. Eksi iki, eksi beş diyorum. Ee, eşittir artı üç diyorum. Sonuç olarak bakın üç tane artı pul kalmış. beş tane eksi çıkartmış. İlk başta da iki tane eksi pulu varmış diyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlere e, tam sayılarda çıkarma işleminin sayma pullarıyla modellenmesinden bahsettik birazcık. E, toplamanın modellenmesine göre çıkarma işleminin modellenmesi birazcık daha zor. E, işte sıfır falan eklememiz gerekiyor bazı durumlarda. Onun için e, birazcık daha dikkatli olmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.